Ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Allah Allah. Ne istiyorsun benden? Bende zümrüt yok. Bende elmas var, demir var. Hangisini istiyorsun? Sen elmastan da demirden de yok. Elmastan nefret ediyorsunuz diyor gibi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, az önce bir köylüyle konuştuk. Küçük köylü, küçük minnacık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Dead Unicorn ve bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız en son e, maden yapmıştık. Şurada falan, şurada bir yerde e, yapmıştık. E, ve demir zırh ve renkli meşale yapmıştık. Hatırlıyorsunuz. Arkadaşlar ben ne yaptım ne ettim onu size e, söyleyeyim. E, şöyle bir yer yaptım. E, hem <laughs> yüzme havuzu hem de şeker kamışı. Şeker kamışı neden ihtiyaç duyuyor size onu söyleyeyim. Ee, hani bizim bal kabağı, bal kabaklarımız var şurada gördüğünüz gibi değil mi? Evet. Onlar turta yapacağız işte. Turta falan yapacağız. Ee, bu kadar. Fazla bir şey kaçırmadınız yani. Yani diğer bölümdeki işte ev yaptım bilmem ne falan filan yok. Fazla bir şey yapmadım. Bugün ne yapacağız sizlerle? Bugün dediğim gibi maden yapacağız. Ee, çapa yaptım kendime, bayağı bir çapa lazım oluyordu işte. Ee, nasıl ne yapıyordum onu size söyleyeyim. Hani işte buradan geliyordum. Bak diye hepsinin üzerine basıyordum, hepsi kırılıyordu falan. Hemen şunları da toplayayım. Olmuşlar şunları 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 elime alayım. Şunu da elime al, al elime alayım ha. Ee, şöyle kıralım. Şunla kıracağım. Şuna kıracağım ha. Kıral, oho kırılmadı lan bu. Ha. Ee, kırıl kırıl kırıl. Kırıl bakayım, bunlar kırılsın. Bunlar yanımızda olsun, hani yeriz falan. Ee, şöyle toplayalım. Topla topla. Toplayabildiğin kadar topla. Necmi abi, Necmi abi gel bana yardım et Necmi abi. Şuna. Aa ne yaptın? Ha şey topla. Ee, şurada hani şey oluyor ya, gübre. O da yanımızda bulunsun, ne olur ne olmaz. Bazen iskelet falan öldürdüğümüzde e, veya katlettiğimizde <laughs> e, düşüyor ama izleyen ne oluyor lan dışarıda? Kıyamet kopuyor. Hemen, tamam zaten bunlar böyle yetişecek. Böyle güzel ya vallahi hiç, hiçbir şey yapmadan böyle işini hallediyor. Lan oğlum.
Ee, şunu da yiyebiliyor. Yo, yo, ye- <laughs> yiyemiyormuşuz. Şuradan şöyle bir bakalım neyimiz var neyimiz yok. Bu kalsın. Bir bakalım turta nasıl yapılıyormuş bir. Bakayım dur. Şuradan bakalım. Turta turta. Turta. Bir tane ha yumurta da lazım. Yumurta o zaman döveceklermiş gibi bakıyor ha. He yukarı gidelim bir de uyuyalım çünkü akşam oldu. Yatak çok uzakta. <laughs> Arkadaşlar demin çok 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 e, acayip bir olay oldu. Öldüm ve şey oldu. Beni ta en baştaki başlangıç yerine
Lan dedim oho, neyse neyse ki benim
Daki falan
fotoğraflar vardı. E, işte videolar vardı. Oradan baktım. Böyle nasıl ne konum falan yazdım.
E ben nereye gidiyorum ya? Ha şey yapacağız değil mi? Evet, çit. Bize şey lazım. Ee,
Neyse. Dedi
iki tane hatta iki tane.
koşar mısın ya? Sana
Koşmuyor evet. İki tane
bize tavuk lazım. Yani hem eti hem de
şeyi ee,
hem yumurtası.
bize lazım tavuğun. Allah! Ölmeyelim de. Hop şöyle. Düşmeyeceğim dediğim yere düşüyorum var ya. Burası da benim yaptığım yerlerden bir yer mi? Ha sonsuza kadar gidelim. Yo. Acayip bir yer vallahi. Neyse. Ee, tavuk ya, bir tavuk istiyorum. Tavuk. Tohum yiyordu, evet tavuk. Tohum yiyordu. Çıkmıyor mu lan? Aa bir tane çıktı. <laughs> Abi her türlü olsun yani orada ya. Tavuk. Böyle bakıyorum etrafa. Tavuk mu lan o? Değilmiş. Papatyaymış. Tavuk.
Kitchen. Chicken chicken ne kitchen olan kitchen şey demekti. Mutfak. Yedi oğlu ee. Tamam. Abi bu tavuklar da nerede? Hiçbiri yok. Tavuklar. Tavuklar. Tavukları çok severim. Öldürmeye karşıyımdır falan. Şuraya da bir tane dikelim ya. Tavuk. Canım kardeşim bir bakar mısın? Tavuk isterim. I love tavuk. I love chicken. Az kaldı yine kitchen diyordum. <laughs> O çok saçma oldu lan. Allah Allah. Neyse ya, bir madene doğru gidelim. Belki bir tavuk buluruz. Allah tavuk yok. Ne tavuk yani tavuk. Tavuk diyor ki ben yokum. Ben, ben hayata küstüm falan diyor. Niye kasıyor lan benim oyun? Çok çiçek var. Böyle bakıyorum etrafıma ama yani yok. Arkadaşlar ben en iyisi tavuk bulup geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. üç dört tane tavuk buldum. Ee, peşimden geliyorlar. Gelin lan. Köleler sizi. <laughs> Bana yumurta vereceksiniz. Eve götüreceğim ilk önce. Ee, çünkü yani yer yok. Onlara bir yer yapacağım. Ee, önce eve götüreyim bunları. İstediğiniz tohum mesela balkabağı tohumu hepsini takip ediyorlar. Geçin. Bak. Gel. Gel bili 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 bili. Gel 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 gel. Gel. Abi şunu iki dakikalığına kıracağım ya. Taşım yok. Ee, neydi onun adı? Gel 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 gel. Gel bebeğim gel gel. Lan diğerleriniz nereye gitti? <laughs> Geliyor. <laughs> Abi daha taşı deldiler. Gel. Gel evladım gel. Gel evladım. Evladım gel ala. Gelsene lan. Hayda millete yer olmuyor ha.
Gel gel. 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 Aa, gelmiyorlar. Gel. Oho. Abi. Ne yapacağız şimdi? <laughs> Dur. Bir taktik geliştirmem lazım hemen. Hemen böyle direkt yapmam lazım. Allah, durun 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 durun. Dur. Dur gitme dur. Dur, çok yanlış bir şey yaptım dur. Abi ne yapacağım ben? Bal kabağı mı katsam? Dur lan, bal kabağı katacağım. Aa Allah. Aa, kapattım. Kapattım, hadi gelin hadi. Hadi gidin. Hadi gidin. Eee ne oldu? Çakallara bak ya. Aa vallahi çık. Buradan ah, bakın arkadaşlar, ben bu evi bilerek böyle yaptım. Yani böyle kaçmak için yaptım. Bakın buraya kırıyorum. <laughs> Atlayamadım. <laughs> Evet. Arkadaşlar ee, zamanımız gittiği için ben bunlara bir yer yapacağım ve size geri döneceğim. Önce şunları kırayım. Tamam mı? Ben gidip geleceğim yani. Hiçbir yere ayrılmayın o yüzden. Tamam mı? Ha bir dakika, tuğlayı almayı unuttum. Tuğla gel bakayım. Heh. Şöyle kırıp hop, tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım, çıkın da göreyim. Şunu şuraya kapatacağım. Hadi. Heh. Evde dolaş. Şimdi öncelikle bize e, şey ya, ben video dışında yapacaktım değil mi? Evet tamam. Ben gidip yapıp geliyorum. Hiçbir yere ayrı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yaptım. Bayağı bir e, odun kesmek zorunda kaldım. Bayağı bir uzun sürdü ve bunları da getirdim buraya. Gelin bakayım. Gelin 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 gelin. Come on come on come on. Gel gel gel. Gel lan. Gel gel. Şşt. Oğlum teker teker gelin lan. Biriniz gelsin, diğeriniz dursun ha. Ha. Ha gel. Gel. Gel gel. Ha. <laughs> Tamam. Hadi bakalım. Ben sizi şimdi besleyeyim mi ya? Besle. Besle. Şuna da besle. Aa öldü. Aa. Aa biri öldü. Tamam, bunlar bir bebe yaptı. Lan bunlar çok küçük, bu ne? Büyüsün.
Ne kadar yiyor? Ya. Ayı. Kalmadı başka. Tamam ben gidiyorum ya. Gidiyorum hadi eyvallah. Hadi siz yumurtayın. Eee. <laughs> Evet iki tane yumurtam oldu. Ne hoş oldu. Ana. Ana. Kapı nerede? Kapı yok. Kapı yok. Ben şunları şuraya katayım da. Kırdılar, ben ben de şey kırdılar diyor. Bir tanesi bindi, ben de kırmak zorunda kaldım. Dört tane neyse var var orada ya, var. Değil mi? Varmış. Ee, atla. Ben iki tane yumurtam var. Ancak yapabilirim zaten. Evet. Şuna, şuraya atladım. Ha güzel. Şunları da alalım bir. Çok hızlı yetişiyorlar ya. Çok iyi oluyor bence öyle. Ve Steve'e dönüşmüşüm. Bu oyunda da saçma saçma böyle bir skin değişimi oluyor nedense. Hop şöyle kır. Hop şöyle kır. Bugün maden yapamadık arkadaşlar yani kusura bakmayın. Ee, diğer bölümde ama yapacağım. Kesin yapacağım. Bugün sadece işte böyle K F C açayım. <laughs> K F C açayım. Ee, K F C açtık. Şaka şaka. Sadece böyle şey yaptık. Ee, bununla kır ya, bu ne yapıyor burada? Al. Belki işimize yarar. Ee, aslında şöyle bir işimize yarar belki, dur. Daha mı güzel durdu? Aa, çok güzel durdu. Tamam. Diğer tarafı da yaparım bir gün. Evet, şöyle. Başka ne yapacağım? Ha, şey turta yapacaktık değil mi? Evet. Turta turta turta. Bal kabağı turtası. Hop geçti. Niye eğilerek geçtim saçma bir şekilde. Şuradan hemen bir şeker kamışlarımızı toplayalım. Ondan şeker, e, şeker yapalım. Şeker yaptığımızda turta yapalım. Allah düştü. Buraya da bayağı bir şey kastık ya. Ee, şeker kamışı, bir de şeyler, kum kum. Kum bayağı bir kum lazımdı. Ee, yani buraları yapmak için. Aa, şurada su var bakın arkadaşlar, şu şeyin altında da su var. Ben orayı bilerek yaptım, hani bir şey olsun yani, bir böyle bir gösteriş olsun diye. Gösterme amacıyla yani. Evet. Bir bit lazım. Bir bit lazım. Aman ha.
Şunları alalım, şuraya bir tane dikelim. Allah. Şunu da dikelim. Buraya dikilmiyor nedense, hiç bilmiyorum yani. Bir oyun hatası. Ben şöyle bir bakalım, var mı böyle bir açık maçık. Yok, tamam, hadi gidelim. Hemen kapatalım şuraları. Hop. Zıpla. Allah. Zıplasana evlat. Hızlı, hızlı koş. Hızlı koş. Koşmuyor. Küsmüş bana. Küsmüş bana Steve. Diyor sen beni beğenmiyorsun. <laughs> Diyor böyle. Hemen bunları bir şeker yapalım. Sugar yapalım. Sugar. Oh, al, al, al. Hepsini birden alamıyor muyum? altmış dört, altmış dört, altmış, altmış dört, altmış dört, altmış dört, altmış, altmış dört. Hani bayağı bir güzel ya bu. Şeker kamışı bilmem ne. O şekerimiz de oldu valla. Yani çok mutluyum arkadaşlar ya. beş tane asa da ancak yeter ya. Şöyle şöyle. Evet. Bal kabağı turtası. Zaten iki tane ancak oldu. Bunları da buraya katalım. Ee, aşağı mı kat? Burada ne var abi? Aa, burada bunlar var. O zaman bunu koy. Ee, bunu koy. Ne oldu? Alamıyorum da. O zaman şunu kıralım. Bir tanesine şey yapacağız. Niye almıyorsun abicim bunu? Allah Allah. İlk zamanda niye almadı hiç bilmiyorum. Gidelim şuraya da katalım. Turta katalım buraya işte, tatlı şeyler. Ana attım yere. Tatlı şeyler olsun işte. Hmm, şeker falan. <coughs> Biraz da bundan olsun. Etimiz de olmuş. Et de, et de burada olsun. Alamadım ha. Etler de burada olsun. Tamam. Bundan glowstone yapabilir miyim? Herhalde yapamam. Ama deneyeyim. Yok abi, glowstone, glowstone yapamam. Abi elimde ne var ki ya?
Elimde yani elimde bunlar yok bir kere. Ha, burada bizim burada beyaz boya. Ha, bundan yapılmış. Close. Aa dur. Aa oluyormuş. Aa, dört tane buraya. Dört tane böyle küp şeklinde oluyor. Okey, şuraya atalım. Allah'ım yarabbim, ben de diyorum Allah Allah niye olmuyor falan. Ah, ah, ah oldu vallahi. Acıktım lan. Bir yemek yiyeyim dur. At bana bir şey. Elma. Elma güzeldir ya. Elma doyurur. Bir şey daha at. Hop ekmek. Ekmek çok fazla çarpı. Ekmek fazla oldu. Ekmek bayağı bir doyuruyor çünkü. Pancar ver abi, pancar. Pancar çorbası da yaparız ya bir gün. Bir gün pancar çorbası da yapacağım. Çünkü o da bayağı doyuruyor. Dur lan, daha yiyor mu bu? Yok, yemiyormuş. Ee, koy. Koy. Şuna basmamak için. Ee, başka bir şey yok herhalde ya. Böyle bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Burada ne işe yaradığını hiç bilmiyorum şu anda. Akşam mı oluyor? Şaka şaka ya, bir şey olmaz. Ee, şey. Demir kapı yapsam mı yapmasam mı hiç bilmiyorum ha şu anda. Yani en iyisi normal kapı yapayım, bitti gitti ya. Ne uğraşacağım, değil mi? Ee, hemen şuraya şöyle bir gidelim. Aç bakayım kapıyı. Aç bakayım Veysel, Veysel abi, Veysel abi. Veysel ne? Veysel bilmiyorum. Ee, şeyim yok. Tahtam yok. Tahta gidip alayım. Şuradan bizim tahtamızı alalım. Tamam, bu kadar yeterli olur. Ee, alalım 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 bir tane. Ne oldu lan öyle? Bir dakika, geri iade edebiliyor muyum? <laughs> Tamam, yeter yeter. Üç tane. Üç tane. Üç tane ise başka şeylerde de kullanalım mesela. Neyde kullanalım? Hmm. Sen ne yapıyorsun burada ya? Allah Allah. Aa, bunun kapısı yok mu? Var diye biliyorum ben. Vallahi yok ha kapısı. <laughs> Kapısı yok, dur dur, ben buna bir kapı ver koyayım. Aa, kapısı varmış lan, çıksana gerizekalı salak.
Dur bir daha gelsin de ben onu göstereceğim. Seni meşaleyle döverim. Sapık. Neyse. Şuraya da şuraya da bir tane katalım. Aydınlık olsun ya canım. Allah Allah. Şu buğdayların oraya gidelim. Aa, aa kırdım. Ee, buğday nerede? Ha. Şey işte yani tohum nerede? Tohumu. Hmm. Havuçlar da yapmam. Havuçlar da kaç bölümdür böyle. Ee, böyle koyalım buraya şunları. Tamam. Havuçlar. Kırar mısın havuçları? Havuçları topluyorsun, yarısından fazlası buraya gidiyor. Bari bunu yapsaydın havucunda bir tohumu, tohumunu yapsaydın. Bir de o var değil mi? <laughs> Havucu, havuç. Havucun tohumu olmasa bir şey, kendime bir şey söyleyeceğim. Allah'ını seversen. Havucun tohumu olmasa zaten havuç nasıl olacak? What the fuck? Bir daha bak. Evet, bir baktan daha faydalandık yani. <laughs> Ee, tamam. Aa, bir tanesi daha büyümüş ama o kalsın ya, bakarız sonra. Ee, hemen süremiz bitmeden yani hızlı olmam lazım. Şunları da toplayalım. Hızlı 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 hızlı. Aa, hayır. Şöyle hemen. Ha, <laughs> şey, bir an korktum lan, karpuzlarım nerede falan. Ee, diyecektim. Şöyle bir şunları şuraya katayım da. Ha, bunlar kalsın. Bunları katayım ben.
Ya Rabbi sabır. Heh. Abi şuradan düşüyorsun. Parçalanıyor gidiyor. Al işte. Al işte bak. Ha, sinir oldum ha. Valla bizim yiyecek sıkıntımız kalmadı ha. Bir şey söyleyeyim mi? Yani havuçtu bilmem neydi falan da filan da derken bayağı bir yani e, hallediyorsun yiyecek ihtiyacını. Baksana abi. Orayı diyorum burası doluyor. Orayı diyorum orası doluyor. Bunlar da bir fırında bir şey yapalım. Fırında yapalım. Baksana yerim kalmadı. <laughs> Yerim yerim kalmadı. Yerim yerim. Ha, burada turta olacaktı. Burada et olacaktı. O zaman ben diğer eve gideyim. Diğer ev belki boştur. Diğer evdeki etleri mi boşalsam? Etler bayağı var orada. Et bayağı var. Çünkü ben yolda giderken bayağı bir koyun et bilmem ne falan biçtiğim için. Abi altın elma ne alaka? <laughs> Bunu atarım abi ben. Herhalde yanlışlıkla şeyden aldım. Ee, o burada kalsın. Yanlışlıkla şeyden almışımdır belki. Ee, neydi ya adını unuttum ha. Ee, unuttum neyse. Ee, heh, game almışımdır. Dur lan aç. Bir dakika ben şey yapmam lazım. Kömür lazım bana, kömür. Ya ben arkadaşlar e, zamanımız şu olmasın diye ben bir kömür toplayıp geliyorum.